Bir tren istasyonuna. Tren istasyonu da işte bizden 60-70 kilometre. Köylere göre farklıydı. İşte Borjom'da var idi tren istasyonu. Borjom Boğazı bizde dediler. Oraya getirdiler. İşte orada milleti topladılar. Bu vagonlara işte Orta Asya, Kazakistan.
Ama başkan bundan dünyanın haberi yok. 47 yıl saklanıyor bu olay değil mi?
İnanırsınız mı?
Değil mi? 47 yıl saklanıyor.
O zaman Sovyet Birliği'nde olan şeylerden dünyanın çok az haberi var idi.
Kapalı toplum. Haberi yok.
Olsa da çok az var idi. Çünkü Sovyet Birliği o zamanki politikası hiç kimseye bir şey söylemeden böyle insanların içine böyle felaketi getirmek. Hiç kimseden bir şey sormadan, soruşturmadan işte devamlı böyle şeyler insanların başına getirirdi. Aslında oranın sürgünün amacı bizim Türklüğümüzü, Müslümanlığımızı, özellikle milletimizi yok etmek. En büyük amacı oydu ki işte 1,5 ayın içerisinde yol birinci, soğuk bir şartlarda, çok kötü bir şeylerde, vagonların içerisinde, hayvan taşıyan, mal taşıyan vagonların içerisinde işte onları doldurdular. 1,5 ay Orta Asya, Kazakistan'a yolculuk ettiler. Yolda ne kadar insan öldü, ne kadar insan battı.
Belli bir sayı var mı başkanım? Elimizde bir sayı var mı?
Elbette bizim elimizde var ortalama 17 bin.
17 bin.
Zaten sürülen kişilerin sayısı 86 bin.
86 bin.
86 bin. İşte 17 bin de işte bu 86 binin içinden 17 bin de işte hayatını kaybedenler.
17 bin şehit diyelim.
Şehit elbette başka türlü.
Bunlar resmi rakamlar
Tabii.
Resmi rakamlar, evet.
yalnız. Yani Sovyetler Birliği'nin resmi rakamları. Bu sayı çok daha fazla olduğu biliniyor.
Çünkü bakın bundan sonra 1944, 45, 46, 47, 48'e kadar ciddi bir acılık oldu oralarda. Kazakistan'da, Orta Asya'da, Kırgızistan'da, Özbekistan'da nereye ki bizim Ahıskalıları getirdiler, yerleştirdiler. Orada ciddi bir acılık şey oldu. O zaman da milletin Burhan Bey diyen gibi yüzde kaçı gene hayatını kaybetti. O şeylere girmedi daha bugünkü günü istatistik şeylerini.
Onu Burhan Bey'e soralım. Burhan Bey, şimdi göçten sonra tabii ki 86 bin rakam, 17 bin şehitimiz var. Bunlar hangi bölgelere yerleştiler genelde?
Şimdi tabii Genel Başkanım konusu ama yine de kısaca ben şöyle ifade edeyim.
Tabii.
Bu Zerdin Bey'in vermiş olduğu rakamlar Sovyetler Birliği'nin resmi rakamları. 86 bin sürgüne uğrayan, 40 bin de askerde olan var. Toplam 126 bin Türk'ü sürdüğünü istatistiklerde geçiyor.
Peki size göre rakam nedir hocam?
Bize göre 200 bin.
Size ha.
Yani şöyle normal bir demografik yapıyı önüne tutarsak bir ailenin gelişimi, bölgenin de konumunu dikkate alarak 200 bin civarında bir Türk nüfusunu bölgeden sürmüşlerler. Bugün de sürgüne uğrayan Ahıskalıların sayısı 550 bin civarındadır. 10 ayrı ülkede yaşıyor. Yani sürgüne gönderilen, yani trenlere doldurularak başkanın da söylediği gibi Amaç bir toplumu yok etmekti. Ancak buna rağmen bu toplum hala 10 ayrı ülkede inadına yaşam savaşını veriyor, sürgünlerde olmasına rağmen. Böyle bir topluluk Ahıska Türkleri. Yalnız Ahıska Türkleri derken şöyle de bir cümle kullanmak istiyorum özellikle. Nasıl Ardahan Türkü diyemeyeceğimiz için, Ankara İstanbul Türkü diyemeyeceğimiz için Ahıska Türkü de diyemiyoruz. Fakat bugün Dünya Ahıska Türkleri Birliği'nin uluslararası arenadaki mücadelesini daha iyi anlatabilmek için mecburen işte bir titre olarak kullandığımız Ahıska Türkleri. Sürgüne gönderilme kısmına sorunuza gelince 1,5 ay boyunca Orta Asya steplerine gönderildi. Nereye? Kazakistan, Kırgızistan ve Özbekistan.
Yine Türk bölgelere gönderiyor değil mi başkanım?
Evet, evet.
Yine Türk bölgelerine gidiyor.
Evet. O zaman hocam Türk kelimeleri ortada kullanmadılar hiç kimse. O zaman dediler ki Orta Asya, Kazakistan'a. İşte tesadüf nasıl oldu? Bizimkiler oraya gelende şimdi dil bilmiyorlar mesela. Farklı tipte insanlarla karşı karşıya geldiler. Ama konuşmalarında
Bakıyor ki Türk dil bir.
anladılar ki işte Türkçemiz farklı da olsa ama birbirimize anlaşıyor.
Dil bir. Ama anlaşılabiliyorlar.
Ona göre o zaman ben dün de söyledim TRT'de, o zaman sağ olsun bizim Kazak kardeşlerimiz, Özbek kardeşlerimiz, Kırgızlar. Onlar zaten olmasaydı biz bu sayı olarak söyledik ne kadar
Belki de burada bu kadar kalmayabilirdiniz.
biz mutlaka birinci Allah'ın yardımından, ikinci de o kardeşlerimizin yardımından ölüm sayısı daha farklı olabilirdi. Onlar bize bir lokma ekmeğini yarı bölürdüler, bizim Ahıskalılara verirdiler yarısını. Zaten kendileri de çok Kazakistan 1932, 33, 34 senelerinde ciddi bir kayıp, nüfus kaybı yaşadı. Onlarınki daha ciddi oldu. Çünkü Kazakları kolxozlara böyle şey yapanda, birleştirende Kazaklar alışmış idiler böyle serbest hayata. Onlar göçmen olarak herkesin bir belli bir sayıda malı var idi, koyunu var idi. Onları başladılar sıkıştırmaya ki gelin kolxozun içine girin. İşte onlar girende kolxozun içinde ciddi bir gıda şeyleri, problemler başlandı. Genelde Kazakistan'da. Zaten Kazakistan o zaman nüfusunun %60'ını 70'ini kaybetti. Çok ciddi bir şey oldu. Kırgın oldu hocam. İşte ondan hele kendilerine gelmeyen bir toplum bizim millete yardım etmeye başladılar. Bizim Ahıskalılara. Şimdi gelsek ki Ahıska kelimesine, bize mesela Orta Asya'da, Kazakistan'da, bugün Kırgızistan'da, Özbekistan'da Ahıska kelimesi kullanmıyorlar. Bize Türkler diyorlar.
İşte ama kendilerine mesela bu Sovyet'in şeyi o oyunu kendilerine Kazak diyorlar, Özbek diyorlar, Kırgız diyorlar ama bizlere Türk diyorlar.
Sovyet'in bu oyunu aslında. Yani
Bizim pasaportta bile belgemiz var. Her bir milletin bir belgesi var. Sovyet Birliği'nde de Türk ismi pasaportunda taşıyan bir toplum var, o da Ahıskalılardı. Başka bir toplum yok. Mesela her bir toplumun, Türk toplumunun farklı adları var bilirsiniz. Ama bizim adımız nasıl ki biz <laughs> Türkiye sınırlarından sürgün olan Türk'üz, öyle de bizim adımız bugüne kadar orada da Türk, bütün Sovyet Birliği'nde Türk gibi yayılmışık ama Türkiye'den bize Ahıskalı diyorlar. Türkiye'den çünkü Ahıska bölgesine şey olduğumuza göre.
hocam evet. Müsaade ederseniz bir telefonum var İzmir'den.
Evet, buyurun.
Alo, buyurun efendim. Turan Hanım.
Merhaba, ben evet Turana. Sayın Başkanımıza soru sormak istiyordum.
Buyurun efendim.
Ahıska Türklerinin vatana geri dönüşle ilgili hangi çalışmalar var? Bununla ilgili DATÜB'ün bir çalışmaları var mı? Veya bizim buradaki sıkıntılarımızı, Türkiye'de yaşanan sıkıntılarımızı ve oradaki Ahıska'da uğrayan bizim acılarımızı gündeme getirmek için herhangi bir çalışmaları ve yürüttükleri projeler var mı?
Elbette.
Buyurun başkanım. Güzel, güzel bir soru.
Mutlaka var.
Güzel bir soru.
Mutlaka var. Çok güzel bir soru. Doğrudan hem Ahıska'ya dönüş bizim DATÜB'ün çalışmalarında ciddi ilerleme de demesek ama ciddi bir adımlar yaptık. Mesela Gürcistan hükümetinin yöneticilerinden geçen bu seçimlerden önce olan onlarla güzel bir sıkı bir temasta bulunduk. Güzel bir bağlantılar yaptık. Bizim problemi de onların sözünden yavaş yavaş komisyon kuruldu. Gürcistan'da göç komisyonu kuruldu. İşte bu komisyonlar bakanlar
Kuruluna.
kuruluna, o bakanlar kurulunun kararıyla o komisyon kuruldu. Ciddi bir komisyon. Biz o komisyonla birkaç kere Tiflis'te görüştük. O komisyonla Strasbourg'da görüştük. Ona göre adımlarımız yavaş yavaş böyle Türklerle, Ahıska Türklerinin arasında bir de Gürcistan yöneticilerinin arasında böyle bir güzel bir diyaloga sonuçta çevirdik. Ama maalesef işte onlar da verdiği sözleri mesela bu komisyon evvelden yok idi. Bize dediler ki bak biz komisyon kuracağız. Bu komisyon sırf sizin işlerle göç, geri dönüş göçle ilgilenecek. Sağ olsunlar bunları yaptılar. Ama sonra ne oldu? Sonra hükümet değişti bilirsiniz.
Seçimler oldu.
Sonra da bir sene bekledik. Cumhurbaşkanı değişti. Şimdi de yeni bir hükümetle, yeni gelen Cumhurbaşkanı'yla biz tekrar yeni bir bağlar evet kurmaya çalışıyoruz.
Kurmaya çalışıyorsunuz.
Bu konuda da bütün kanalları özellikle hiçbirini Nasıl diyorlar? Her bir kanalı gözümüzün altında tutuyoruz. Mesela Allah'a şükür bizim Başbakanımız, Cumhurbaşkanımız özellikle Gürcistan'ın Başbakanı'na, yeni seçilen Başbakanı'nın bütün görüşmelerinde bizim Ahıska problemini ön sıraya koyan problem içerisindedir. Ona göre ondan başka da biz Türkiye Devleti'nin mesela Dışişleri Bakanlığı bizim programı, bizim bu meseleyi her zaman gündeminde tutuyor. Ondan başka da işte söylediğim gibi Avrupa Konseyi'nde bizim bu problemler devamlı onların da gündemindedir. Şimdi biz bir ay sonra mesela yeni Cumhurbaşkanı seçildi. Şimdi yeni hükümet oluşacak. Ondan sonra işte biz aktif bile bir şeye geçeceğiz.
Tabii ziyarete gideceksiniz belki de, değil mi hocam? Belki ziyarete gideceksiniz.
Mutlaka onlarla bize doğrusunun yerinde bize onlarla çok sıkı bir şeyler, diyaloglarımızı kurmamız lazım ki biz sonuçta eğer milletimiz oraya gidecekse milletimiz birinci görmesi lazım orada onları kim bekler, nasıl beklerler, onların şeylerine, fikirlerine, düşüncelerine.
Tabii. Bir de hocam başkanım, Gürcistan'la Türkiye arasında çok güzel bir diyalog var yani.
Evet, Türkiye maalesef Türkiye'yle çok güzel ama bizlerden biraz çekiniyorlar hocam.
Yani nüfus kağıdıyla girilmeyen bir yer yani. Pasaport istenmiyor.
Türkiye'yle çok güzel Allah'a şükür araları ama bizlerden biraz yok nedense işte.
Hocam siz demek biz demek. Yani.
Nedense onlar mesela bakın burada gelmişler İnegöl'de 10 bin tane Gürcü kökenli bu Türk vatandaşına şey vermişler. Gürcistan vatandaşı vermişler. Ama biz diyende mesela bizimkiler de müracaat ettiler. Şimdi biz diyende niye onlara verirsiniz? Bizim ne farkımız var? Biz de aynı şekilde Gürcistan'da babam, annem, herkes bizim geçmişimiz senelerce, 1000 seneden fazla belki bizim biz bildiğimiz tarih 1800-2000 senede ama bizim Gürcistan'ın nasıl ki bir Gürcü'nün Gürcistan'a hakkı var, Ahıskalı'nın da en azından o kadar var hakkı. Ona göre bu konuda ciddi ciddi şeyler görürük.
Telefonu çok bekletmeyelim.
Evet.
Efendim sorunumuz başka var mı? Teşekkür ederim aradığınız için.
Bir tane daha sorum var. Gürcistan Devleti Ahıska Türklerinin geri dönüşüyle ilgili engellerinin nedeni orada hem dışarıdan hem Gürcistan içerisinde Ermeni lobilerinin büyük baskısı olduğunu biliyoruz.
Bekletmeyelim.
Takip ediyoruz yani haberleri sürekli. Bu ne derecede etkili? Çünkü Ahıska Türklerin geri dönüşüne yönelik Gürcistan çok büyük engeller ister Avrupa'da ister kendi devletinde engeller koyuyorlar. Çok az, zannedersem 38 ailemiz var sadece Ahıska Türklerinde. Yaşam şartları da çok zor şartlar altındadır. Türkiye Devleti ve diğer Türk Cumhuriyetleri bu konuda Ahıska Türkleri nedenle destekliyor. Ahıska'ya geri dönmek için Gürcistan Devleti'ne herhangi bir baskı veya herhangi bir tepki gösteriyorlar mı?
Teşekkür ederim aradığınız için. Sağ olun efendim. Sorunun cevabını alalım şimdi.
Tamam, iyi günler.
Buyurun Burhan Bey, biraz da Size görüşelim.
Evet, bu soru biraz da benim konumla alakalı olduğu için isterseniz hızlı bir şekilde ben buna cevap vereyim.
Buyurun efendim.
Çünkü bu işin başkanım da söylediği gibi Avrupa Konseyi ayağı da var. Şimdi
Çünkü siz bir de Avrupa temsilcisisiniz tabii ki. Avrupa'daki olayları biliyorsunuz.
ben Genel Başkan Yardımcısı hem de Avrupa Temsilcisi görevini yürütüyorum Dünya Ahıska Türkleri Birliği'nde. Dolayısıyla Avrupa Konseyi ayağında çalışmalarımız var. Avrupa Konseyi bizim bu vatana dönüşle ilgili neden önemlidir? Neden önemli bir uluslararası bir kuruluştur? Gürcistan Avrupa Konseyi'ne müracaatında 1996 yılında müracaat etmiştir. 3 yıl beklemede kalmıştır. 99'da Avrupa Konseyi Gürcistan'ı tam üyeliğe alırken, Avrupa Konseyi diyorum, bazen Avrupa Birliği ile karıştırıyorlar. Biz henüz Türkiye olarak Avrupa Birliği'ne girmedik.
Evet, doğru. Avrupa değil,
Avrupa Konseyi Strasbourg'da merkezi bulunan ve 54 üye, 47 daimi, 7 de faal üyeden oluşan Amerika, Kanada gibi ülkeler topluluğundan oluşan bir topluluk ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ni imzalayan ülkelerin oluşturmuş olduğu bir topluluk. Dolayısıyla Gürcistan da bu Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne imzasını koymuştur. Avrupa Konseyi Gürcistan'a şu ön koşulu şart koşmuştur. Ahıska Türklerinin vatana dönüşünü sağlamak ve bunu 10 yıl içerisinde gerçekleştirmek. Ne kadardır bugün o 99'da genellikle eski Sovyetler coğrafyasında olan Ahıskalılardı. 550 bin civarında. Tabii bu sayı, bu rakam çok olunca o zaman 350 bin, 400 bin civarında söyleniyordu. Bu sayı çok olunca 10 yıllık gibi bir süre koydular. Şimdi 10 yıl süre içerisinde olması gerekiyordu. Bu süre uzatıldı. 2007 yılında bir kanun çıkarıldı. Yani yurda dönüş kanunu. Bu kanuna binaen resmi olarak Gürcistan'a dönüş olmalıydı. Bir de bu kanun çıkarıldıktan sonra özellikle 2008'de başlayan serbest göç var. Az önce izleyicimizin sormuş olduğu soru o. Bugün Ahıska'da aslında yüzü de geçebilirdi aile olarak ama şu anda 38 aile var yaşayan. Burada Ermenilerden bahsediyor çok kısa bir şekilde. Biz de eskiden hep Gürcüleri düşman olarak bilirdik. Neden? Çünkü 69 yıllık bir bugünle birlikte 69 yıllık vatana dönüş mücadelemiz var. Biz hep Gürcistan bize, Gürcülerin bize vatana dönüşünde engel olduğunu düşünürdük. Oysa ki orada gizli yerler maalesef Ermeniler çıktı karşımıza. Aynen 1915 olayları gibi Türkiye'nin karşısında dikilen bir diaspora.
her zaman çıkıyorlar. O zaman onu kısa bir aradan sonra tekrar beraber olacağız efendim.
Kısa bir aradan sonra tekrar beraberiz. Burhan Bey devam ediyorduk ama bizim kaderimiz midir? Nedir yani bu Ermeniler her tarafta karşımıza çıkıyor. 15 diyor, şey diyor yani. Neydi yani? Nedir bu sıkıntı yani? Hep yani nerede Türk varsa karşısında bir Ermeni şey var. Diasporası karşımıza çıkıyor. Ahıska Türkleri diyoruz, karşımıza yine Ermeniler çıkıyor. Buyurun.
Evet, benim de kaderim mi diyelim öyle, Fransa'da yaşayan birisi olarak.
Türklerin kaderi diyelim yani. Siz Fransa'dasınız.
Fransa'da yaşayan biri olarak ben 90 yılında Fransa'ya yerleştim Ermenilerle. Orada tanıştık. Bu Ermeni sözde soykırım meselesini 95'ten itibaren gazeteci kimliğimle de araştırmaya başladım. Halen devam ediyor. Orada